Merhaba sevgili yengeçler. Evet sevgili yengeçler, son günlerde aslında en keyifli burçlardan biri sizsiniz. Hem Satürn'ün burcunu e, akrebe geçerek burcunuzu desteklemesi, hem Plüton'dan aldığınız destek, e, hem de Boğa burcunda yaşanan son dolunay e, sizi oldukça olumlu etkiledi. E, son zamanlarda sosyal hayatınızda biraz hareketlilik, arkadaş çevrenizde e, artış ve eğlenceli vakit geçirme, e, geçirme konusundaki faaliyetleriniz daha da fazla artmış olabilir sevgili yengeçler. Geçtiğimiz hafta sonunda e, Venüs-Uranüs arasındaki karşıtlık biraz aile üyelerin, üyelerinizle aranızda e, hafif e, sorunlar vermiş olabilir. Belki de onları ihmal ettiğinizi düşünmüş olabilirler. Ancak bunun etkisi geçiyor sevgili yengeçler. Bu hafta en önemli göksel olay e, iletişim gezegeni Merkür'ün retro harekete başlamış olması. yedi Kasım'da başlayacak olan retro hareket yirmi yedi Kasım'a kadar devam edecek. Merkür retrosu ilk önce sizin altıncı evinizde ve daha sonra beşinci evinize doğru hareket edecek. altıncı ev konularınızda biraz sağlığınızda, günlük işlerinizde, iş yerinizdeki çalışma ortamınızda ufak tefek pürüzler olabilir. İletişim cihazlarınızda pürüzler olabilir. Ev aletlerinizde ufak sorunlar çıkabilir. Tamirat ve bakım, onarım işleriyle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Veya evcil hayvanınız varsa onunla ilgili bir sağlık problemi oluşabilir. Daha sonra beşinci evinize geçecek olan e, retro hareketle birlikte çocuklarınızla ilgili biraz daha fazla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz bu dönemde. E, yine aynı şekilde e, sosyal hayatınızda, organizasyonlarda, toplantılarda, randevu, e, randevulu işlerde bazı gecikmeler bu dönemde olabilir. E, ancak e, bunları iyi organize olabilirseniz çok problem çıkmadan da atlatabilirsiniz. Merkür Retrosu'nda e, yapmamız gereken aslında eksik işlerimizi tamamlamak, yeni atılım fazla yapmamak, plan yapmak, karar vermek, araştırma yapmak bu dönemde tavsiye ediyoruz. Ama imza atmak, yeni sözleşme imzalamak veya yeni bir başlangıç yapmak Merkür Retrosu'nda eğer olursa önü, daha sonra bazı anlaşmazlıklar veya terslikler oluşabileceği için ya da geri dönüşler olabileceği için tavsiye etmiyoruz sevgili yengeçler. Bazı yengeçler de bu dönemde eski tanıdıkları bir arkadaşla veya sevgiliyle karşılaşabilirler. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Sürprizler de olabilir hayatınızda. Evet sevgili yengeçler, şimdi dinlediğiniz yorumlar sadece Güneş burcunuza göre hazırlanmış yorumlar. Ancak yükselen burcunuza göre olan yorumları da özellikle dinlemeniz gerekiyor. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız bilinç okulu nokta com'dan bize ulaşarak kolayca öğrenebilirsiniz. Bunun yanı sıra astroloji sohbetlerine katılmak ve öğrenmek istediğiniz sorulara cevaplar bulmak için de bilinç okulu nokta com'a gelebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.